Tunix geliyorum kanka, bekle beni. Senin için geliyorum. Kurtaracağım seni. Attığı konum 100 metre ilerisini gösteriyor. Ama o kadar nasıl hızlı olacağım bilmiyorum. Kara göründü kaptan. Aha, tutulduğu depo burası. Geliyorum. Geldim kankam, ne yapıyorsun? Ne oldu sana? Sana bunu kim yaptı? Çabuk söyle, bunların içinden geçelim kanka.
Boş ver ya. Zaten bunlar salağın teki, ben kurtulurdum kendim.
Öyle bir şey yapabileceğini sanmıyorum kankacığım. Seni çözdüm, hadi gel gidelim beraber.
Tamam hadi gel ya, yoruldum zaten.
Heh, özelleri de açtın. Bu kim lan?
Çok büyük spoilerlar var. Kim lan bu? Ne spoilerından bahsediyor bu deli?
Tunix aga, ben anladım. Sezon 1 okul serüveni başlıyor lan.